Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk defa göreceğiniz bir oya modeli yapacağız. Öncesinde şöyle yazmamı göstereyim. Çiçekli bir yazma, böyle yazmam mor renginde fakat bu renk kamerada çok daha farklı çıkmış. Normalde bildiğimiz mor ama böyle patlıcan moru gibi çıkmış. Güzel. Şimdi yazmama uydurduğum ip renklerimi göstererek başlamak istiyorum. 434 numara yeşille hem tığlamamı hem de oyamın çimenini yapacağım. Mavi ipim var, pek uyduramadım, numarası da yok ama bunu kullanacağım. Böyle bir 649, bunun da ne renk olduğunu pek çıkaramadım ama bu renge uydurdum. Renk olarak ismini bilemiyorum yani. 41 numara hardalım var bir de. Bir de şu mor tonundan kullanmak isterdim ama elimde öyle bir rengi tam olarak bulamadım yani. Bunları kullanacağım. Yeter de artar diye düşünüyorum. 21 numara tığım var. Hemen size şimdi tığımı göstereceğim. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Bir de şöyle küçük boy kırmızı paket halka serumlarımdan var. Evet, tığlamam 2 zincirle. Açıklama kısmına tığlamanın linkini bırakacağım. Ya da oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Yazmam da bu arada Reyyan marka. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bir dakika. Evet, yazmamı aldım. Herhangi bir tığ battımdan girişimi yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 2 tığ battı uzunluğunda. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Önce 1, 2, 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanımdan girdim, kapattım. Buraya 5 tane de sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle topluyorum bir araya. Birinci sık iğnemi yaptım. 2, 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi bu benim arada vermiş olduğum çimenim. Bundan arada 3 tane yapacağım. Başlangıç olduğu için bir tane de bırakacağım burayı şimdi. Örümcek yapıyorum yine aynı boylarda. Yine tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. Burada 4 tane zincir çektim. 4 tane zincirimi aradan girdim, kapattım.
5 tane sık iğne yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere battım, kapattım, bir zincir. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Hep örümceklerimiz aynı boyda. Bir tane halka serumumdan alıyorum. Ve 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada her zamankinden bir tık daha küçük örümcek yapacağım. Yani iki tığ battı uzunluğundan bir tık daha kısa. Birinciyi yaptım ve kapatıyorum buraya. Yanına bir sık iğne yapacağım. Aynı şekilde ikinci örümceğimi yapıyorum. Kapatıyorum buraya yine. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü örümceğimi yapıyorum. Kapatıyorum buraya. Yanına bir sık iğne. Dördüncü örümceğimi yapıyorum. Kapatıyorum buraya. Yanına bir sık iğne. Aynı şekilde beşinci örümceğimi yapıyorum. Kapatıyorum buraya. Yanına bir sık iğne yapmadan 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde bakın sımsıkı oldu. Şimdi bir de şu başlangıç noktasına batıyorum. Şöyle kaydırmayla oraya bağlayıp bir zincir çekip yine iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum ve dördüncü tığ battısına batacağım. Bakın 1, 2, 3, dördüncüye battım. Kapattım. Bir zincir çekip şundan bir tane daha yapacağım şimdi. İki tığ battı uzunluğunda bir tane örümcek yaptım. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battıya girdim. 4 seferde tığımdan çıkardım. 4 tane zincir çekiyorum. Ve 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi tekrardan şu çimenden 3 tane yapacağım. Devam etmeyeceğim. Çok uzun oluyor video. Hemen şu üst kısmına geçmek istiyorum. Çünkü üst kısmı inanılmaz el oyalayıcı olacak. Evet, hemen geçiyorum üst kısma. Evet, şimdi üst kısmına geldik. Burada örümceklerimin birer tane kanadını çekiyorum bakın. Birinciyi çektim. İkinciyi çekiyorum.
Evet, şöyle ikinciyi çekiyorum. Üçüncüyü çekiyorum. Dördüncü ve beşinciyi çekiyorum. Bakın böyle. Yani uygun olan, düzgün duran bir tane kanadı çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Yani şu örümcek, bu örümcek diyemem. Gözünüze çarpan, çektiğinizde düzgün duran örümceği çekiyoruz. Bakın böyle. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet, renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle bakın. Şurada bir tane göstereceğim şimdi. Bir tane boş 4 zincirlik yapmıştık yuva. Oraya ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. Bir zincir çektim ve hemen şöyle bakın ilk örümcek yuvama giriyorum. Tunus işi yapacağız. Tığımda bu birinci ilmeğim. Önce izleyin, ikinci sefer yapın arkadaşlar. Bu ikinci ilmeğim. 3 4 5. 5 tane ilmek var tığımda. İkişer ikişer çıkarıyorum. 2 tane çıkardım. Doladım tığıma, 2 tane çıkardım. Doladım, 2 tane, doladım, 2 tane bakın. 1 2 3 4 zincir. İlk araya girdim, 4 zincirimi kapattım. Hemen böyle kendi elinizde göreceksiniz. Ara ara buralar bakın. İkinci araya girdim, bir tane ilmek oluşturdum. Bir sonraki araya girdim, bir tane ilmek oluşturdum ve bir sonraki sondaki araya girdim. O çok görünmese de orada da bir tane ilmek oluşturdum. Başlangıçta 5 ilmekti, şimdi 4. 2 2 hepsini çıkarıyorum yine. 2, 2 ve 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim. İlk aradan bakın kapattım. Şimdi ikinci aradan girdim, ilmeğimi aldım. Bir sonraki son aradan girdim, ilmeğimi aldım. 5'ti, 4'tü, 3 kaldı. 2, 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, ilk aradan kapattım. Bir sonraki aradan girdim bakın. 2 tane ilmeğim var şu an. İkisini birden çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir tepe kısma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir tepe kısma yine kapattım. Şimdi buralarda pırpırlarımız oldu. Bu tarafta da olacak. Hemen bir alt sıraya bakın. Şöyle sık iğne ile girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bir sık iğnesiyle bir alt tarafa geçtim.
4 zincir çektim, kapattım. Hemen bir alt sıraya geçtim. Burada da 4 zincir çektim, girdim, kapattım. Bir zincir çekip yandakine geçiyorum. Bakın yandaki örümcek yuvasına. Bu birinci ilmeğim. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Evet, şimdi devam etmeyeceğim. Buranın aynısını buraya, buraya, buraya ve buraya da yapacağız arkadaşlar. Ben kamera arkasında tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa başa sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oldu. Bakın aralarda 3 tane çimen yapıyorum demiştim. 3 tane yaptım. 3 tane çimenden sonra bir tane boş yapıyoruz. Sonra tekrardan şu zemini kuruyoruz. Şöyle göstereyim ben size yapmış olduklarımı. Şu sondakini sizinle yaptım. Bunlar benim daha öncesinde yaptıklarım. Şöyle söyleyeyim. Burada bakın örümcekleri çok büyük yapmışım. Gayet büyük oldu. Bence hoş olmadı. Bunda birazcık daha küçük tutmaya çalıştım. Bu güzel oldu. Size gösterdiğimde ise olabildiğince örümcekleri küçük yapmaya çalıştım. Çok da küçük, biraz iç içe oldular sanki. İdeali şu. Bu oyada bence püf nokta şu içteki örümceklerin boyutunun iyi ayarlanması. Bu kalemle de yapılabilir. Yani deneyebilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.